Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. TikTok life hack. Hadi videomuza geçelim.
Breeze, count one, two, three. And don't you stop the music, get into it. Won't you dance with me? Find a place and lose it, you can do it. Won't you dance with me? Move your feet and feel it in the
Evet arkadaşlar, izlediğiniz TikTok hilesini deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi su lekeleri var. Şimdi geçelim. Diş macunumuzu sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi diş macunumuzu sıktık. Şimdi süngerle iyice yayıyoruz. Şimdi burayı yıkayıp gelelim. Gördüğünüz gibi TikTok hilemiz başarılı. Diğer TikTok hilesine geçelim. Arkadaşlar şimdi diş macunuyla Zeynep'in dudaklarını parlatmaya çalışacağız. Hemen gösterelim size. Evet, gördüğünüz, <laughs> gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Zeynep'in dudağına sürdük. Biraz bekliyoruz. beş dakika kadar. Ee, diş macunu beş dakika bekledikten sonra yıkadı. Ee, bence gerçekten parladı. Belki çok görünmüyor sizde ama e, gerçekten parladı. Bu TikTok hilemiz başarılı. Evet arkadaşlar, şimdi TikTok hilemizde e, bir yeri karalıyoruz. Karaladık. Ee, bir şeyin üstüne diş macunu sıkıyoruz. Biz diş macunumuzu sıktık. Şimdi e, diyor burayı ter, temiz, tertemiz etmesi lazımmış. Görüyorsunuz hiç çıkmadı. Bu TikTok hilesi yalanmış. Diğer TikTok hilesine geçelim. E, evet arkadaşlar, şimdi TikTok hilesini deneyeceğiz. E, diyorlar ki diş macununuzu tırnağınıza sürdüğünüzde beyazlatıyormuş. E, hemen sıkalım. Sıktım. Sonra yayın diyor. Yayıyorum hemen. Yaydım. Ee, şimdi de biraz bekliyormuşum. Dur. Evet, e, bakıyoruz. Bir değişiklik yok. Bu TikTok hilesi başarısız. Videomuz bitti arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz.